Programming Art kanalına ve H T M L derslerine hoş geldiniz. Bu videonun konusu H T M L output elemanıdır. Output elemanı bir hesaplamanın sonucunu göstermek için kullanılır. Form elemanını ekleyelim. Bir input elemanı ekleyelim. Type, range, I D, A diyelim. Minimum attribute'ünü ekleyelim. sıfır. Maksimum attribute'ünü ekleyelim. yüz diyelim. Artı işareti ekleyelim. Arkasından bir input elemanı daha. Type, number, I D, B diyelim. Value attribute'ünü ekleyelim. Başlangıç değeri olarak yirmi diyelim. Eşittir işaretini ekleyelim ve output elemanını ekleyelim. I D attribute'ünü ekleyelim. Değerine x diyelim. For attribute'ünü ekleyelim. For attribute'ünün değeri input type range ve input type number elemanlarının I D değerleri. Range'in I D değeri A, number'ın I D değeri B. Sebebi üstteki elemanlar ile output elemanını birbirlerine bağlamak. Kaydedelim. Eklediğimiz elemanları kontrol edelim. Input range, input number. Number elemanının başlangıç değeri yirmi. Output elemanı eşittir işaretinden sonra. Herhangi bir border'a sahip değil. Sağ tıklayalım. İncele diyelim. Form elemanına tıklayalım. Form elemanının en altında output elemanı. Üzerine tıklayalım. Output elemanının herhangi bir genişlik ve yükseklik değerleri yok. Yani içerisine değer girildiği takdirde bu değere göre artar genişliği ve yüksekliği. Toplama işlemini JavaScript ile gerçekleştiriyoruz. Form elemanına onInput event attribute'ünü ekliyoruz. Attribute değeri olarak JavaScript kodu ekliyoruz. X nokta value yani x'in değeri, parseInt fonksiyonu, fonksiyonun parametresi a nokta value, Artı yine parseInt fonksiyonu parametresi b nokta value. JavaScript kodunun anlamı x'in değeri eşittir a'nın değeri artı b'nin değeridir. Bunları JavaScript'te öğreniyorsunuz. Kaydedelim. Range elemanının butonunu sıfıra getirelim ve sıfır artı yirmi output yirmi. Sona çekelim. Range elemanının maksimum değeri yüzdü. yüz artı yirmi yüz yirmi. Çıktı output elemanında gösterilmekte. Programming Art kanalının H T M L dersleri listesinin H T M L output elemanı ile ilgili videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.